Yeni bir videodan hepinize merhabalar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ee, sabah kahvaltımı yaptıktan sonra birazcık da böyle geç kalktım. Bugün pazar. Mikail işe gitti. Emre de geceden geldi. Ee, sonra dedim hemen şu kilerin içindeki şu erzak kaplarımı yıkayayım. Kapak kısımlarını, şu kutuları yıkadım. Bunlar bayağı böyle kirlenmişti. Bunların içine ben e, böyle kek kalıplarını, hani ufak muffin kaplar var ya, onlar, e, bazı böyle pasta malzemelerini koyuyorum. Böyle daha derli toplu duruyor. Onları yıkadım. Hazır dedim, hadi başlayayım dedim böyle yavaş yavaş. E, bunların zaten hepsi kilere geçecek. Şöyle göstereyim. Bunlar temiz. Bunların hepsi yerleştirilecek arkadaşlar. E, bu kısımlar da iptal oluyor. E, söylemiştim ben size ama e, yine de aynı cümleyi tekrarlamayayım. Bunlar kalkıyor. İnşallah e, Sefa Bey şöyle raf getirecek. Şu, şunu da menteşeli yapacak. Yani böyle açılabilir kapak yapacak. Bunlar iptal. Raf. En azından tencerelerimi koyarım, e, tavaları koyarım veya tabak koyarım, bir şey koyarım. Burada bayağı bana güzel bir alan olacak. Yani tüm e, bakliyatlarımın hepsi kilere geçecek arkadaşlarım. Böyle. Hatta şunu da göstereyim size. Şimdi sizin de fikrinizi alayım. Ay dur, çıkartamadım. Teyzemin kızıyla konuştum. Ay vallahi ocağı falan da sildim. Buraları sildim. Şimdi dışarı çıkıyorum.
Şimdi ben diyorum ki ben buraya e, domates sostur filan hani koyacaktım ya. Ben hiç bu kısma koymayayım onları. Şu kiler kablarımı bakın böyle yerleştireyim. Bu kısmı hep kumanyalarımı yerleştireyim diyorum. Siz ne diyorsunuz? Şuraya da e, domates soslarını işte menemenlikleri e, filan öyle koyarız. Keşke şu rafların biraz yükseklikleri az bir şey yüksek olsaydı. Mesela bu olmuyor. Ha mesela şunu kaldırırsam olur ama kaldırmayacağım. Artık bunu da bir şeyler yaparız. E, bunları da yıkadım. Makinede daha doğrusu bulaşık makinesine attım. Orada yıkanıyor. Şunlara da böyle bir şeyler koyarım. Güzel durur burada. Şöyle size de göstermek istedim. Nasıl? Bunu yerine ben dışarı. Hadi dışarıda görüşelim arkadaşlar. Şunlar da kurur. Temiz temiz pat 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 yerleştiririz. Vallahi bir şekilde bir yerden başlamam gerekiyor ama ilk önce buradan başlayıp tüm malzemeleri, kumanyaları, her şeyi buraya yerleştirip sonra salondan, salondan başlayacağız. Öyle yapa yapa bitireceğiz. Şurayı da kapatalım. Buralar falan hep boyanacak. Şimdi çıkalım. Şu anahtarımı da alayım. Evden çıktım. Tam böyle bitişiğimdeki hanımlar kapının önüne böyle masa kurmuşlar. Fasulye kavurmuşlar. Domates, salata, karpuz, Allah ne verdiyse. Bir demlikte çay, fakat ben oturamadım. E, çay e, ikram etmek istediler. Dedim acelem var çıkayım ama <laughs> nereden baksanız bir yarım saat oturdum yanlarında. Sohbet ettik. Onlar bana nasıl gidiyor dedi işler. Ben de işte anlattım, güldük filan. Dedim kızlar gideyim. Şu birkaç işim var. Onu halledip hemen gel, geri dönerim. Şimdi ben bir tane bir tayt alayım dedim. Şey, kayınvalidem benden çerezleri koymak için tabak istedi. Aslında köye getir Aysun dedi. Evde varsa dedi evden de getirirsin. Eğer böyle kullanmadığım varsa. Ee, bir de bardak istedi. Ee, İstanbul çarşı, çarşı İstanbul'a gidelim. Karıştırıyorum genelde. Bir onlara bakacağım. Bir tayt bakacağım. Kendime şöyle iç göstermeye. Yolda giyerim. Bir de Mikail e, eşofman dedi bak Aysun. Bir tane şöyle güzel bir şey. Ay nefes nefese kaldım. Ona da bakacağım. Ondan sonra eve geleceğiz.
Beni yalnız anlamasın, Yüreğimi dağlamasın, kalbimi kırdın gönlüm olmasın, haberin olmasın. Seni yalnız anlamasın, yüreğimi bağlamasın, kalbimi kırdın gönlüm olmasın, haberin olmasın.
Yelda'yı aldım bardaklardan. Şimdi Çarşı İstanbul'da bakacağım. Orada bakayım var mı? Ama epeydir de böyle görmüyorum. Şöyle karşıya geçelim de. Dikkatli bir şekilde uçayım. Bu tabaklarda dokuz doksan dokuz.
Şimdi kayınvalideme tabaklarını aldım. Çerezlik tabaklarını. Ee, şu kavanozlar da on beş T L'ymiş arkadaşlar. Güzel ama. Şöyle paylaşayım dedim. Burada da üçlü cam kavanoz elli T L. Şu altılı ayaklı kahve yanı bardağı da kırk, kırk beş T L. Şunları da göstereyim size. Üç tanesi yirmi T L. Reçel koymak için gayet güzel. Üç tanesi yirmi. İyiymiş. Şunlar yüz T L. yüz kırk T L şu ayaklı ama ufak. Şu büyükleri yüz elli beş T L. Ayaksız olanlar da elli beş T L. Şimdi şu bardaklara bakalım. Bardak istedi benden. Bunlar on T L ama beğenmedim. Şuna bakalım. Şu gayet güzelmiş aslında. on T L. Cam bardak. Şuraya bakalım. Yelda'yı aldığımdan yoktu. Ha, şu kırk beş T L ama üçlüsü. Altılısı yok mu bunların? Ha, bu senenin modası. Ay ne kadar hafif. Kızlar bu kahve bardağı. Böyle kahve falan yapıyorlar. Aslında bir tane istiyorum bundan. Şöyle bir gün bir soğuk kahve yapalım diyorum ama bugün o gün değil. <laughs> kırk beş T L. Şu meşrubat otuz beş T L. on dokuz T L. Bir tanesi herhalde. Burada kaç tane var ki? Onu bir sorayım ben görevliye. Bunların da, e, on beş T L ama kupsuz. Bu kaç tane? Bu altı tane. Ne kadar ki acaba? Onu bir sordurtturayım.
Şöyle yakın çekim alalım. Şimdi bayramda yaklaşıyor ya. Genelde herkes böyle e, çay şey kahve fincanlarının yanında görüyorum.
Şimdi tayt için bunu öneriyorlarmış. Bu fitilli dışarıda giymek için. Lacivert nasıl duruyor ki? Ama genelde hep ben siyah beyaz giyiniyorum yani şey üstüme. Siyah. Yok mu? Bundan alacağım fitilli. Fitilli mi bu? Bir sağına soluna, paça boyuna aynı hizada mı bir bakalım. Ondan sonra alayım ben onu. Baktım çok büyük durursa getiririm.
Getirirsiniz, değiştir.
Tamam. Bir beden küçüğünü alırım. Bunlar da yüz yirmi T L değil mi? Tamam. Bunu aldım. Daha önce sıfır mı açılmış o?
Evet, sıfır sıfır hepsi şimdi.
Tamam. Bir de altı eşortman bakacağım eşime. Şöyle spor. Paçası lastikli güzel bir şey var mı? Aslında bir tane de kendime baksam. Taytımızı aldık. Vallahi bardak baktım baktım ama yine bir bakayım. <laughs> Şöyle baka baka eve gideyim. Dükkanlar da kapalı bugün. Bakın uygun ne buldum. İkili cam yağlı kırk dokuz doksan, elli lira. Hiçbir şey.
Şöyle. Şimdi burası akıtır mı akıtmaz mı bilmem. Ben çünkü böyle bir şey almıştım. Akıttı zamanla. Ama buna e, üst kapak kısmı da satılıyor. Şöyle. Güzel ama. O kadar havasız ki burası. Nefes almakta zorlanıyorum. Şöyle hızlı hızlı çıkayım.
Züccaciyeleri gezdik, evimize geldik. Dışarı çıkmadan önce de annemle konuşmuştum. Ne yapıyorsun filan. Havalar çok soğuk diyor Aysun. Bugün diyor birazcık daha iyi ama e, yarından sonra daha da güzel olacakmış. O da halı filan yıkayacak. Çünkü e, babaannemiz mekan cennet olsun, e, vefat ettikten sonra öyle bir toparlayıp çıktılar. Çok fazla böyle dipli köşeli bir temizlik yapamadı. O da şimdi badana yapacak. Ondan sonra birazcık duvarları kazınacak. Eski ev, işleri çok. E, mutfağı halletmişti. Buzdolabının içini hallettim diyor. E, bir de banyoya klozet koyduracak. Bir de yerlere fayans herhalde, öyle anladım. Bir onu yaptırayım dedi. Onun da, onun da o kadar çok işleri var ki bacaklarım ağrıyor diyor. Bir de oranın havası da ona çok iyi gelmiyor. Çok soğuk bir yer. Sıkı sıkı tembih ediyor bak, gelirken kışlık getirin. Yazlık az koy, şöyle üstünüze hırkadır, uzun kollu bir şeyler mutlaka koyaysın diyor. Geceler daha fena soğuk oluyor. E, Kars'ı zaten bilen bilir. E, akşamları daha da soğuktur. Orada yün yorgan hayatta kalkmaz. Hayatta. Orada pike mike nerede arkadaşlar?
Şimdi dedim ben dışarı çıkıyorum. Benden bir şey istiyor musun? Aysun dedim. E, şöyle çerezleri koymak için tabak alır mısın? Bir de kızım dedi kuplu bardak dedi. Bir bakar mısın dedi. Dedi. Ben dedim var mı dedim başka bir isteğin falan. Yok dedi, sadece bunlar. Tamam dedim anne, zaten dışarı çıkacaktım tayt için. Bu arada taytımdan bir beden küçüğünü alacağım kızlar. Ee, bir beden küçüğünü alayım, daha iyi, daha iyi olur ve daha iyi toplar. Sanki böyle hafif şey oldu. Üstüme giydim ama yani öyle birazcık da sıkmasını da istiyorum şu göbek kısmını falan. Yok, bu biraz sıkmadı. Büyük almışım. Bir beden küçüğünü alacağım. E, veya Mikail'e veririm. O gider değiştirir. Artık öyle bir şey yapayım. Göstereyim çerez tabaklarını. Şunları aldım. dokuz doksandı ya. Bakın. Şöyle. Çok büyük alma dedi. Çok minik de alma dedi. İkisinin ortası. Bu da gayet çerez için koyması için ideal. Tam bundan altı tane aldım. dokuz doksandı fiyatı. Güle güle kullansın. Bir de kuplu, bir de şöyle bir limon sıkacağı gözüme ilişti. Bunu da aldım, götüreceğim. Ben anneme bunun dökümünü almıştım. O İzmir'deki evinde. Bunu da e, köydeki evinde kullanır. Çünkü limon çok tüketiyor annem. Tansiyonda hastası olduğu için. Bardakları da göstereyim. Bu bardaklar ne kadardı? Ha, altmış T L. altı tanesi. Gayet de çok uygunu aldım. Görünüş olarak da güzel. Almadan önce arıyorum. Anne bak, çay bardağı mı kuplu bardak mı? Dedi kızım kuplu bardak alırsın. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bakın. Güzel mi? Vallahi ben çok beğendim. Şöyle bunlardan da altı tane aldım. Gittiğimizde çayımızı içeriz. Vallahi e, o yol gözümde büyüyor. O yüzden gitmek pek taraftar değildim. Ama bir taraftan da özledim. Konuşuyorum şimdi annem, annem aradığım zaman böyle Sevil yengenin yer, yerin yanında oluyor. E, Ballı halanın yanında oluyor. Kız ne zaman geleceksin? Kız ne zaman geleceksin? Hadi bakalım. Dedim sizi video çekeceğim dedim. Bak arkadaşlarımla tanıştıracağım dedim. Ondan sonra tamam tamam diyor, çekersin diyor. Geldiğinde diyor tanıştırırsın bizi. E, sadece videolarım nasıl yüklenecek? Herhalde akşam <laughs> yemeğinden sonra annemle internet olan birisinin yanına gideriz. O da Güllü Hala'da varmış, Rail Yenge'de varmış. Vallahi bilmiyorum artık, birisine gidip videolarımı yüklemem gerekiyor. Annemin orada telefon çok zor çekiyor. Çok zor arkadaşlar.
<sighs> Yani öyle. Bunları aldık. Ee, sonra tayt aldım. Ekmek aldım gelirken de. Bir de tavuk döner aldım ve evime geldim. Ben bunları yatak odasına götüreyim. Bir de cezvesi var. Cezvesini de unutmayayım annemin. Evden de böyle birkaç tabağım var. Onları da götüreceğim. Çünkü kullanmıyorum. Güzel de yazık günah. Annem köydeki neredeyse çoğu tabağını, tenceresini hep İzmir'e götürdü. Ee, öyle götürürüm arkadaşlar. Bakarız artık bir şeyler. Videomu da kapatayım burada. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Yarın boya işimiz var. Çok heyecanlıyım. Acaba nasıl olacak rengi? Ee, ferah duracak mı? İnşallah mavilik olmaz, grilik olmaz. Aklımda böyle deli sorular. Ben çok detaycıyım. Detaycı olduğum için zaten yazan arkadaşlar da var. Nerede aksilik var bizi bulur. Bulur yani. Ama Allah'ıma şükür. Salonda, antrenin tavanında yani mükemmel. İçim rahat. Kiler kısmı içinde evet zaten çoğunuz e, hani hataları ben size tek tek gösterdim hatalarını. E, bu demek değil ki kötü mü ustamız, aslında değil. Sadece bize geldi, yani bizim işimizde özverili çalışmamış. Aslında kendisi güzel işler çıkartıyor. Sadece bizi dinlememiş. E, ben ona yüksekliklerini, raf aralıklarını, orayı burayı söyledim. Neyse bu konuyu da çok uzatmayayım artık. Neyse sürekli de iki videodur aynı şeyi konuşuyorum. Canınızı da sıkmak istemem. O oldu bitti. Oldu bitti artık. Ee, sadece bir yerleştirmek istiyorum. Bir de inşallah aşağı çökmez. Orada bir korkum, endişem var. Bugün geldiğin, eğer bugün geldiğinde Allah mı konuşturdu? Neyse bugün gelemez de. Şu alttan bir destek yaptıralım mı diyeceğim. Şu rafların altına. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sağlık olsun. Yani oldu bitti. Artık güzelliğine, çirkinliğine de bakmayacağım. Bir de yıkılmasın. Raf aralıkları bile hiç hesap edilmemiş. Ben e, cevizleri koydum, patates, e, patatesi koydum, kiler kabımı gösterdim. Enini, yüksekliğini. Şimdi ben size kısa bir veda ediyorum. Yarın görüşmek üzere diyelim. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı unutmayın arkadaşlar. Nokta dahi bile olsa e, bir emoji bırakırsanız, e, çok ufak da bir yorum yaparsanız e, çok teşekkür ederim. Yorum yapan elleriniz dert görmesin. Abone olmadan izleyen arkadaşları da kanalıma davet ediyorum. Hepinizi çok seviyorum biliyorsunuz. Bursa İnegöl'den kucak dolusu selamlar, sevgiler. Kendinize çok dikkat edin.